Seviye testi beni şaşırttı Elif.
Çok mu kötü?
Hayır. Senin düşündüğünden çok daha iyi. Aslında biraz pratiğe ihtiyacım var, biraz da cesarete. Neyse, bir ders programı yaparız, hızlı ilerleriz, merak etme.
Ne zaman anlayacak hale gelirim?
Birkaç ay içinde toparlarız. Neyse, hadi ben çıkıyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Aa! Nereden çıktın sen?
Merhaba Melahat Hanım sana yeni örnek göndermek için beni uygun buldu. Bundan sonra atölye ile arandaki ilişkilerde ben aracı olacakmışım.
Böylece seni sık sık görebileceğim.
Eh, öyle görünüyor.
Gel otur biraz.
Ay odana bayıldım.
Bence gerek yoktu. Neyse. Boş ver sen onu. Evlilik hazırlıkları nasıl gidiyor?
Ay sizin evi boyadık geçen hafta. Ali ile birbirimize girdik boya konusunda. Ay öyle geri kafalı ki delirirsin. Ama daha çok iş var. Perde merde filan.
Sana yardım edeyim mi? İster misin?
Aa istemez miyim? Senin kafan çalışır. Hem sen küçücük bir şey bulursun, bütün evi değiştirirsin.
<laughs> Tamam o zaman.
Tamam.
Ne içersin?
Kahve.
Elif neredesin?
Sakin ol. Ömer sakin. Sadece uykum kaçtı. Ben de yollar boşken biraz direksiyon çalışayım dedim. Çocukken senin yaptığın gibi.
Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Sakın. Tamam mı?
Tamam.